Bak şu şey de var.
Fark etmez. Buradan çekeceğiz mi?
Halil abi bak şimdi şöyle yapalım.
Aşağıya indireceğiz aşağıya.
Halil abi yukarı çıkarmayalım.
Aşağı indireceğiz.
Abi. Abicim.
Kulüp. Bak.
Dayı kendini uzatma.
Abi. Abi.
Şu aşağıdaki çam ağacı var ya.
Bak burada ağaç var ağaç. İpin yetecek mi? İp yetecek.
Saat 8'den beri hemen hemen. 9 gibi.
11, 11.
11. Sen nerede diyeceğim kadının?
Ya beni bıraktığınızda 11'de.
Bundan evvel olmuş.
Ayağım kırıldı, kaydım, düştüm, ayağım kırıldı.
Kaç metre yüksekten düştün amca?
6-7 metre olmadı şurası.
Aha bak diye Yeşilçam'ın yanından, Küçükçam'ın yanından yuvarlanmış.
Kaç saattir buradasın amca? Kaç saattir buradasın?
11'den beri buradayım. Saat 11'den.
Şey geliyor.
Yardım istiyorsun yavrularım. Saat 11'den beri oğlum yatıyor içeride güvenin içinde.
Hemen çapa takıyor. Hadi böyle.
Ya
Dayı nasılsın?
Eğer varsa bak görün bakın gel de.
Büyük ihtimal
Bir yerlerden bir şöyle bir patika ayak var. Bir yer yaptım biz bunu rahat alabiliriz. Yoksa bu yukarıdan böyle. Ooo taş taş. Kesin. Kötü.
Senin iyi olman önemli her şeyden.
Yok ben iyiyim. Ben de
Tamam tamam.
Ya dikkat edin buna bayım siz bir siz acırsınız yani.
Evet sen de düşme dedim. Allah korusun.
Bak yağmur yağdı ya, yağmur yağdı bunu ince kutudan alıyor. Ayağını salmadan yola kalmamış. Bu aslan kaldı.
Sol sol. Abi dur.
Fazla şey yatır.
Yavaş yavaş.
Fazla ayağı kaldırma. Şey
Ayağı kaldırma. Şey yatır.
Abi sen bir 10-15 santim daha geldin Osman abi. Ayağını falan saracağız.
Hadi hadi bak.
Ali kafa tarafını.
Veriyor.
Tamam Ali kafa tarafını tut. Yavaş yavaş gelin. Yavaş acele etme.
Yavaş yavaş.
Acele etme. Acelemiz yok. Çok.
Yavaş. Durun.
Dur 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 bak sağlam yap. Ondan sonra yürüyorum bak.
Bende bir şey yok. Sakin. Tamam tamam. Herkes tamam mı?
Eli kaymasın falan.
Hadi yavaş yavaş. Bak sakin. Panikleme. Ben iyiyim.
Değmem, bacağı değmem.
Tamam, devam devam.
Ay yan taraftan tutun. Ha orada.
Ali geldi mi?
Arkadaşlar.
İpi destekleyin.
Yanında dursun bak. Bak ben şuraya Aziz abi. Aziz abi. Abi mavi. Abi. Abi şöyle getir. Burada dursun. Burada ipe bağlı.
Baba dikkat edin bak.
Tamam. Böyleyim abi.
Karşı tamam. Sadece dur. Bağlasın hadi.
Sadece dur. Arkadaşlar. Bak. Dur yavaş.
Kim uzansana be. Dur. 2 metre daha. 2 metre daha.
Hadi.
Hadi. Hadi.
Biz geliyoruz galiba buradan. Başka yok bak. Şurada 20 metre ileride traktör var. Traktörün ayağına bağlayıp hemen gelen tekrar.
Ama çabuk olun ya.
Hemen hemen. Hemen gidiyoruz.
Bunda çok geç kaldınız.
Hadi.
Hadi bir, iki, üç.
Kardeş sediyi bu tarafa alın bak. Bu tarafa yok.
O soran da ikisi de insanlar olsun.
Bu tarafa alın arkadaş sediyi.
Senden tarafa.
Kaldır abi. Abi kaldır.
Tamam. Aha çözüyoruz. Hani.
Hadi geçmiş olsun.
Yapışıyor herhalde. Yapışıyor değil mi? Bugün Emet ilçemiz Umutlu Köyü'nde hayvanlarını otlatırken 300 metrelik uçuruma yuvarlanan Osman Aydın kardeşimizin kurtulmasına AFAD ekibi ve sağlık personeli ve kolluk kuvvetleriyle birlikte iştirak ettik. AFAD ekiplerimizin ve sağlık personelimizin uzman çalışmalarıyla 6 saat içinde kurtarılan vatandaşımız şu an Emet Devlet Hastanesi'ne sevk edilmiştir. Allah yaralımıza acil şifalar versin inşallah. AFAD ekibimize ve devletimize de zeval vermesin.